Konya'nın vicdanının sesi olarak katliama ortak olma demek için 3. hafta yine bu meydandayız. Vicdanı hala körelmemiş milletimizin haklı taleplerini haykırmak için bir araya geliyoruz. Bütün insani değerler insanlık düşmanı sapkın bir ideolojinin çeteleri eliyle Gazze'de topluca yok ediliyor. Bu manada Aksa Tufanı bütün insanlığın kurtuluş harekatıdır. Ve içinde zerre insanlık kalan herkes sadece katliamlara üzülmekle kalmamalı, Aksa Tufanı'na destek olmalıdır. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün konuşmasında şöyle söyledi. İnsanlık adına utanç verici günler yaşıyoruz. 50 bin insanın kıyılmasına karşı duramadık. Bunlar kesinlikle doğru sözler. Ancak bu sözleri elinde yetki olan Cumhurbaşkanı söyleyemez.
Hükümet şov yapma, vanaları kapat. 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 Hükümet şov yapma.
Bu sözleri canlı dinleyen topluluk da utanmadan alkış tuttular. Aciziyetin itirafına verilecek tepki alkış mıdır? Coşku mudur? Siz icraat makamındasınız. İktidara, iktidar ortaklarına, iktidar destekçilerine sesleniyoruz. Gazze yok olmadan önce son çıkıştasınız. Bu çıkışı da
Laf değil, icraat! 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 Laf değil, icraat!
Bu çıkışı da kaçırırsanız geri dönüşü olmayacak. Direnişin bizden istediği şey soykırımı durdurmak için kınamalarla yetinmeyin. İsrail güçten anlar. Fiili olarak müdahale edin. Ülkemizde katilleri bulundurmayın. Onların temsilcilerini kuşatın. Biz de iktidara diyoruz ki İncirlik ve Kürecik başta olmak üzere tüm ABD üslerini boşaltın, soykırıma ortak olmayın.
Kahrolsun İsrail, işbirlikçi AKP! Kahrolsun İsrail, işbirlikçi AKP! Kahrolsun İsrail, işbirlikçi AKP! Kahrolsun İsrail, işbirlikçi AKP!
Direniş devam ediyor. İstikametlerinden ve azimlerinden bir milim sapmış değiller. Buna karşılık Siyonistler ne Gazze'de ne de Lübnan'da hedeflerine ulaşamadılar.
İnşallah.
İnanıyoruz ki çok ağır bedeller ödenen bu zorlu imtihandan başarıyla çıktığında direniş cepheleri eskiden çok daha güçlü olacak.
Bu zor günler kuşkusuz bitecek ve sonra geriye dönüp bakılacak. Bu çetin günlerde kimin nerede durduğu unutulmayacak.
Tufanın izzeti diriltecek ümmeti. Tufanın izzeti diriltecek ümmeti. Tufanın izzeti diriltecek ümmeti. Tufanın izzeti diriltecek ümmeti.
Bizler birey, toplum ve ülke olarak katliam ortakları arasında olmak istemiyoruz. Soykırım ateşini yakan petrolün ülkemizden taşınmasına razı değiliz. Gelecek nesiller bizi katil olarak adlandırmasın. Bu utançla başa başa bırakmayın. Bakü Ceyhan boru hattından giden petrolü kesin. Bedeli ne olursa olsun vanaları kapatın.
İktidar şov yapma, vanaları kapat. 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 Ağlama meslesi yok bizim dünyamızda.
Gazze'nin kuzeyinde Cibaliye kampında dünyanın en inançlı kahramanları yaşıyor. Aylardır süren soykırımın zirvesinin yaşandığı yer Cibaliye kampı defalarca tehditlere, tahliye emirlerine, saldırılara, bombardımanlara rağmen yerlerini terk etmeyen bir halk. Gazze'nin kuzeyini işgal edip yerleşim yeri kurmayı planlayan Siyonistleri direnen son nokta. Şimdi de ambargo uygulanıyor. Açlıktan veya bombalardan birisiyle ölmeleri isteniyor. Yaralananlar da imkansızlıklar yüzünden acılar içinde ölüme terk ediliyor. Bundan haberimiz yokmuş gibi davranamayız. Her şey gözümüzün önünde oluyor. Bu kuşatmayı kabul etmiyoruz. Ellerinde imkanları olanları uyandırmaya çalışıyoruz. Ey iktidar, bu katillerle nereye kadar ortak kalacaksınız? Kendinizi de ülkemizi de bu utançtan çıkarın.
Katil İsrail, işbirlikçi AKP. Katil İsrail, işbirlikçi AKP. Katil İsrail, işbirlikçi AKP. Katil İsrail, işbirlikçi AKP. Utanın, utanın.
Katillerle diplomatik ilişkilerinizi tamamen kesin. İsrail'i devlet olarak tanımaktan vazgeçin. Suça bulaşan çifte vatandaşları yargılayın. Aylardır yapılan uyarılara kulak asmayan iktidar İsrail'e ticareti kesmedi. Aksine kendisine yakın kuruluşlar ve isimler eliyle toplumu oyalayarak gündemi kendi istediği alanlara yönlendirdi. Ne zaman iktidarın soykırım ortaklığı ortaya çıktı, o zaman engellemeler başladı. Tepkiler, protestolar iktidarın soykırım ortaklığı ifşa edince rahatsız duyuyorlar. Ablukalarla, gözaltılarla, yasaklamalarla sindirmeye çalışıyorlar.
İnkar edip algı yapmaya kalkışıyorlar. Yaşanan katliama ortak olup üstüne bir de yüzsüzce geziyorlar. Ancak milletimiz her şeyin farkında. Her alanda gerçekleri yüzlerine vurmaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta İstanbul'da SEHA Expo Savunma Sanayi Fuarı'nda boy gösteren soykırım destekçisi Bay Sistem isimli firma için tepki gösterildiğinde fuarı ziyaretçilere kapattılar.
İsrail'le ticaret, Filistin'e ihanet! İsrail'le ticaret, Filistin'e ihanet! İsrail'le ticaret, Filistin'e ihanet! İsrail'le ticaret, Filistin'e ihanet! Boynu boğaz altına kaldı.
Duyarlı insanlar protesto ettikleri zaman gözaltına alındılar. Saadet Partisi İstanbul Gençlik Kollarımız basın açıklamasını engellemeye kalktılar. Bu kararlı duruşlarından dolayı İstanbul Gençlik Kollarımızı tebrik ediyoruz. Aynı şekilde soykırım ortaklığını ifşa eden duyarlı vatandaşlarımızı ve protestosundan ötürü gözaltına alınan gazeteci Adem Özkese'yi tebrik ediyoruz. Aynı günlerde Mersin Limanı'nda yaşanan soykırım destekçisi Zim firmasının gemilerini protesto eden vatandaşları darp edip engellemeye çalıştılar.
Utanın!
Bu eylemi gerçekleştiren direniş çadırı ekibini tebrik ediyoruz. Kamuoyuna gerçekleri açıklayıp limanların Siyonizme kapatılması için uğraşan Saadet Partisi Mersin Gençlik Kollarımızı, Anadolu Gençlik Derneği Mersin Şubemizi ve tüm Milko teşkilatlarımızı da tebrik ediyoruz. Şimdi aynı firma limanlarımızda rahatça faaliyetlerine devam ediyor. Buradan iktidara sesleniyoruz. Eli kanlı cani Siyonist katilleri desteklemeyi bırakın. Mazlumların ahını almayı bırakın. Zalimlerle olan ticaretinizi kesin. Limanları kapatın. Bu ülkeyi soykırımın tedarikçisi, lojistik sorumlusu olma utancından artık kurtarın.
İsrail'le ticaret, Filistin'e ihanet! İsrail'le ticaret, Filistin'e ihanet! İsrail'le ticaret, Filistin'e ihanet! İsrail'le ticaret, Filistin'e ihanet! Ateşleri bol olsun.
Taleplerimize karşılık buluncaya kadar biz ses yükseltmeye devam edeceğiz. Bir lütuf olarak değil, en tabii hakkımız olarak somut icraatleri talep edeceğiz. Uzaklara, bilinmezlere değil, yetki sahiplerine sesleneceğiz. Basın mensuplarına ve siz katılımcılara teşekkür ediyoruz. Esselamu Aleyküm, hayırlı akşamlar.
Erbakanca bir.